Bugün sizlerle beraber önce kendi şeyimdeki kostümleri göstereceğim. Yanımda kuzenim R Y D var. Sonra da biraz oynayacağız.
Evet. E, Bandita Shelly.
Shelly'nin bu kostümü var.
Jesse'nin zaten e, orijinal kostüm.
Herkeste olan bir kırmızı ejderha Jessie.
Emz'in öğren öğrenci Emz.
Emzeki öğrenci Emz var.
Arkadaşlar bunda hiç hile basmadık. Tara'nın mavi zaten standart.
Sprout'un Tropik Sprout'u var.
Evet.
Sonra pembe Piper var. Frank'in mağaradan Frank'i var. Bir yanın yok. Rico'nun yani eskiden bedava verilen şey var, kostümü.
Standart.
Jack'inin inşaatçı Jack var. Barley'in altın Barley kostümü var. Nita'nın Panda Nita kostümü var. Colt'un Rock Yıldızı Colt. Bir de Haydut Colt kostümü var.
Arkadaşlar söylerken sıkıldınız yani.
Defans oyuncusu Bull. Bir de herkes olan Barbar Kral Bull var.
Standart kostüm. Arkadaşlar e, bir de son olarak e, sekiz bitin klasik sekiz bit kostüm var.
R Y D çok bekledi, hemen oynayalım.
Aynen. <laughs> Mutluyuz koymuş.
Bu arada R Y D de yanımda.
Arkadaşlar e,
Konuşmak ister misin?
E, merhabalar. E, o da bizim kuzenimiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar Leon'la oynayacağız. Göre, gören Leon'la oynayalım.
Aynen. O oyun yüklediği için sadece bir tek Shelly'si var. Başka hiçbir karakteri yok. Nita bile yok. Dur bir saniye. Gel, bunu sana bırakacaktım da.
Tamam. Neyse sana. İkimizden biri alsın yeter.
Gel. Şu üstteki sandığa gidiyoruz.
Tamam hadi.
Allah.
O sekiz bit alırsınız siz.
Yakından şu bir gelsin. Gel gel Rabia. Gel Rabia, yanıma gel.
Tamam. Arkadaşlar o oyunu yeni yüklediği için e, çok iyi oynayamıyor.
Tamam geliyorum. Kır kır kır.
Onu al, onu al, onu al, onu al. Ateş et, ateş et, ateş et. Son bir kez. Sıkıştırın onu.
Kaçtı duvar üstüne.
Olamaz.
Rabia.
Arkadaşlar Rabia öldü. Arkadaşlar fark etmişsinizdir galiba. Bu arada Rabia yanımızda.
Evet. <laughs>
Rabia tik tik kafa ka tik kafam.
Tik kafa, tik kafa, tik kafa.
Görür şimdi o.
Saklan, saklan, saklan.
Ben şimdi bir görünmez olurum. Cezanı göreceksin.
Git onun yanına, git onun yanına, git onun yanına.
Ya. Görünmezlik sürem bitti. Gidemedik. <laughs>
Arkadaşlar internet biraz kasıyor.
Ağlayacağım.
Oyun bizi sinir etti ya. Sinir oyun.
Aynen. Arkadaş da Poco'ymuş. Alır o beni sekiz yüklü. Biz niye iki yüklüyüz ya? Gel abi etrafta sandık arayalım.
Rabia öldü mü hiç? Ölmüş.
Öldü bir kez. Gel. Aa tamam.
Arkadaşlar biz beleş boş beleş geziniyoruz.
En azından. Aynen. Gel abi ya biz kaça kaça bitiririz bu oyunu.
Saklan saklan. Kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Hadi öldür, ateş et kaçarken. Kaçarken ateş et.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar Rabia yeni yüklediği için oyunu çok iyi bilmiyor. Tik kafa tik kafa tik kafa.
<laughs>
Arkadaşlar bu tik şerefsiz ya. Şimdi arkadaşlar ben öteki kuzenimle oynayacağım. Arkadaşlar oyunu e, çok iyi bilmiyor. E, onunla da eğlencesine oynayacağız.
Ya o bizim gibi, ya benim gibi daha kötü oynuyor yani.
Allah korkuyorum.
Arkadaşlar e, <laughs> korkmana gerek yok Zühre. E, şey Zühre ben hangi kişiyi seçeyim?
Hazır mısın basayım mı? Birisini seç.
Tamam ben arkadaşlar e, şey seçiyorum.
Başka bir karakter yok mu?
E, görevi olan birisini seçeyim. Poco Rosa seçiyorum arkadaşlar. E, onun yıldız gücü var. El Primo ve Nita'nın da var bizde şu an.
Evet arkadaşlar kuzenimi aldık.
Şu an Nita ile oyna istersen.
Evet.
Bu ayılı kız. Ben ona öyle diyorum.
Hayırlı kız. Hadi oynayalım Zühre.
Dur bir biz şey yapıyoruz.
Seç Nita'yı. Oyna.
Dükkanda ücretsiz bir şey var.
Hadi olsun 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 oyna.
Şey yapacak bu neydi?
Arkadaşlar başlıyoruz.
Şimdi başlayacağım.
Arkadaşlar bu arada videonun bu videonun serisini görmek istiyorsanız videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi hazır mısın bas.
Kesinlikle beğenmeyi de unutmayın. Hiçbir şey unutmayın.
Allah korkuyorum.
Korkmana gerek yok.
Olsun hadi.
Hadi şunları alalım, gel Zürik. Bak beni takip et.
Bizim gel bak bizim yıldız gücümüz var. Onları alamayız yani. O kadar güçlüyüz. Onları alamayacak kadar güçlüyüz.
Zühre yardım et.
<laughs>
Aferin Zühre, kurdun beni. Aferin lan sana. Güzel oynuyorsun he.
Neredeler? Bizim çalının içinde iki bin iki bin canımız doluyor. Tabi yıldız gücümüz olduğu için. Dual. Aa, Leon kendi klonladı ya. Gıcık. Şimdi biz gideceğiz onun klonuna da alacağız. Sana gelecek. O klon bizi şaşırtacak. Ve hayatımız hapis olacak. Kısaca.
Kaçma ya. Kaçıcı işte ya.
Kim? Yani Leon'un Rosa gibi ultileri şey oluyor.
Sana demiyorum Zühre.
Boşa gidebiliyor. Ama niye biz sıfır üçüz? Niye ya?
O duvarın arkasından sana vuruyor Zühre run. Zühre run.
Kaç yani? Ah.
Kaç.
Çalılık koy buraya bir yere.
Allah'ım neydi gün?
Yapma yapma Zühre Zühre Zühre.
Bay bay arkadaşlar.
Zühre kaç Zühre kaç Zühre kaç. Hayır hayır Zühre.
Video bitmemiş olabilir ama işimiz bitti.
Koy koy ayı koy Zühre. Arkadaşlar video bitmemiş olabilir ama işimiz bitti. Bertaraf olduk. Arkadaşlar e, Selim tekrar Zühre ile oynayacak.
Rabia sen şey al, Shelly al.
Ee, yani bu şekilde bir şey yaptık.
Sen şunu al.
Arkadaşlar bu biraz kısa bir video olacak. dört el oynayacağız sadece. Karışık random oynayacağız işte.
Evet.
Hadi başlayalım.
Yok Shelly al, Shelly.
Oyu.
Arkadaşlar biz Shelly ile oynayacağız.
Şeli'yi seviyorum. Hazırım.
Minik kuzenim geldi, ses çıkartabilir.
Evet.
Beni
dört yaşında kendisi.
Tamam, korkuyorum.
Arkadaşlar sesimizi duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Duyuyorsunuzdur ya ama internet gitti ya. Hile bu.
Arkadaşlar şu an bizim internetimiz çok fena kasıyor.
Rabia da yanımda olduğum için yani onun gitmek zorunda.
Gel Zühre.
Gelemiyorum.
Gel vur birkaç tane. <laughs> Ya tek başıma mı? Adamsın. Ay değilsin. Kızsın.
Hayır onu öldür.
Ah. Öldüremem, bir anda internet gider diye korkuyorum. Ay! Ya ona vurmuyor ki, sandığa vuruyor.
Ya niye bu kadar hızlı gidiyor? Abla bir şey diyeceğim. Niye bu kadar hızlı gidiyor?
Arkadaşlar size bir tiyo, e, şeyler sadece e, adamlara vurur.
Yavaş gidiyor bu.
E, yani ilk başta gördüğü kişiler adamlar olur. Arka Zühre al o yükü. Kaç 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 Zühre kaç.
Hayır Zühre kaç. Zühre kaç.
Zühre kaç Zühre Zühre.
Ya Zühre. Ya, ya.
Zühre kaç kaç diyorum, saldır demiyorum.
Zühre kaç.
Zühre uzaklaş uzaklaş, çok uzağa git, çok uzağa.
Aynen git çok uzağım.
Zühre ne yaptın ya? Olsun bir şey olmaz.
Yavaş gidiyor bu. Ben anlamadım.
Arkadaşlar e, şimdi de Rabia oynayacak. Biz çok eksiydik arkadaşlar. Bunu e, like atmayın. Şaka yaptım.
Hmm.
Abla bir şey diyeceğim. Niye bu kadar yavaş?
Arkadaşlar random karakter seçeceğim. Dynamike çıktı.
Ne oldu Mike?
Aynen.
İyiyiz Mike. Sen nasılsın Mike?
Hadi e, başlıyoruz arkadaşlar şu an.
Evet şu an başladık herhalde.
Herhalde. Başlamışız herhalde. Gel gel. Şunu kıralım. Gel gel, orada adamlar var. Sen bunu al.
Biz dinamikiz. Dinamik atıyoruz. Yani dinamik. Yani dinamik yani. Anlarsınız ya dinamik.
Arkadaşlar şu an internetin üstüne bayağı basıldığı için yani çok yük bindi ona. Onun için yavaş gidiyor.
Aynen. Aşağıda annemiz falan da kullanıyor olabilir.
Hadi atağa geçelim.
Ya o tek bir tane şeyle biz ondan bir şey daha güçlüyüz. Dynamike.
Hadi ya vursana.
<laughs>
Olsun öldürdüm.
Yes. Git al.
Onu alma. Onu alma. Onu alma.
Dur bekle. Onun yanında bekle.
Bizi bekle. Onun yanında bekle. Çok yakınlaşma.
Tamam burada kal.
Çok yakınlaşma ona.
Bizi bekle, en azından büyüklü olsun ya.
Ama adam saldırırsa, ama bak biz demeden alma, tamam mı?
Al kaç.
Biz alalım.
Tamam tamam.
Biz alalım. Biz alalım.
Niye?
Tamam.
Ha, tamam şimdi alabiliriz.
Oo, ultim var. Ne oldu Mike? Arkadaşlar aksesuarım. Bu da bu da bu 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 da bu da.
Kutlama için en iyi şey.
Gel. Gel lan buraya. Burdi, burdi.
Bir random ateş et. Oto at.
Bu da da bu da da bu da dırı da dırı da çıktık. Hoppala hoppala hoppa.
Ya burada illa biri vardır. Ama biz mi?
Arkadaşlar bu ne ya? Ortayı biz kaptık.
Ha, bir biz orta kaptık.
Şerefsiz. Saklan saklan Rabia saklan. Onların bizi fark etmemesi lazım.
Geliyorlar. Aa öldük. Hayır güçsüzlermiş. Hayır güçlülermiş. <laughs>
Rabia sen saklan orada. Hiç çıkma hiç çıkma.
Biraz hareket et. Hareket kontrol.
Aynen biraz hareket et.
<laughs> At. Hayır vur.
Ateş et ateş et ateş et ateş et ateş et.
Patato.
Arkadaşlar öldü, ikinci olduk. Ee, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.
Bundan sonraki video.